İsmail Hakkı Bey, malumunuzdur. Bir demir yolu hamlesi başlatıyoruz. Bağdat'a kadar uzanacak bir demir yolu.
Allah mübarek etsin hünkâr. Hayırla tamam olsun inşallah.
İnşallah. Herkes güzergahı konuşur. Askeri manada tedbirli olmamız gerektiğini söyleyenler başka yollar çizer, İngiliz ve Ruslar başka yollar çizer.
Peki siz nasıl bir yol tutacaksınız hünkâr?
Biz Türk'ün yolunu tutacağız. Sizi de bu sebeple çağırdık.
Af buyurun hünkâr, anlamadım.
Demiryolu güzergahı Türkmen kardeşlerimizin şehirlerinden geçecek. Ne kışlaların olduğu yerden, ne Rusların ne de İngilizlerin istediği güzergahtan geçmeyecek. Bu devlet kurulurken kanını dökmüş, canını vermiş olanların yurtlarından geçecek. Uzak Asya'dan Anadolu'ya başını vermiş, boyun vurmuş olanların yörelerinden geçecek.
Ben hepsine güvenir, itimat ederim. Sizden de bu güzergahı tespit etmenizi isterim.
Anladım hünkâr. Türkmenlerin yaşadığı köyleri, şehirleri ve kasabaları tespit edip güzergahı oradan geçireceğiz. Ve böylece hem demiryolunun mali katkısını milletimize sunacağız, hem de
Hem de herhangi bir saldırı söz konusu olduğunda asla ihanet etmeyecek, yiğit otağı Türkmenlerin kontrolünde olacak demiryolları.
Ancak İsmail Hakkı Bey, bu bildiğimiz Türkmen aşiretlerinin muhafazasında olmayacak. Has Oğuz boylarının muhafazasında olacak.
bunu nasıl tespit edeceğiz hünkâr?
Ebulgazi Bahadır Han yıllar evvel Oğuz boylarını tespit etmiş. Şecere-i Terakkime isimli bir eser yazmış.
Ahmet Vefik Paşa, Tasvir-i Efkar gazetesinde bu eseri neşretmişti hünkâr.
Ahmet Vefik Paşa'nın neşrettiği o nüsha asıl nüsha değil İsmail Hakkı Bey.
Şaştım doğrusu. O eser neşredilirken ben de alakadar olmuştum hünkâr.
Biz de bunu bildiğimiz için sizi çağırdık. İsmail Hakkı Bey, Anadolu'da ve Irak hududunda bulunan Türkmen aşiretlerini tespit edeceksiniz. Ahmet Paşa ile beraber Şecere-i Terakkime'yi alacaksınız. Orada Türkmen damgaları bulacaksınız. O damgaları hala kullanır aşiretler. O aşiretlerle temasa geçeceğiz. Güzergahı onların bulunduğu meskun mahallerden geçireceğiz. Belki yollar uzayacak, belki masraflı olacak, belki herkes bize muhalefet edecek. Lakin niçin bu güzergahı kullandığımızı kimse bilmeyecek.
Lakin biz biliriz ki Ulu Hakan'ımız istikbalimizi düşünür. Bir gün Anadolu kendini savunmak zaruretinde kalırsa işte o vakit o demir yolları sayesinde müdafalarını yapacaklar.
İsmail Hakkı Bey, bu sırrımızı kimse bilmemeli. Siz güzergahı tespit ediniz. Türkmen şehitlerinin bir mühür olan kabrine uğrasın trenlerimiz. Hem maddi hem manevi manada kazanacağız inşallah.
İnşallah hünkâr, İnşallah. Kolay gele memur efendiler.
Buyurun beyim.
Sizden birkaç harita isteyecektim. Anadolu ve Irak dağlarını gösteren, nehirlerin yerlerini belli eden mıntıka haritalarını alacaktım. Lakin ölçülerinin biraz büyük olması şart.
Ne içindi?
Hünkârımızın istediği bir iş için. Siz siparişi hazır ediverin.
Hünkârımız emrettiyse tabii ki. Dağlar ve nehirlerin olduğu haritaları mıntıka mıntıka size hazırlarım beyim. Başka ne haritası istersiniz?
Şimdilik bunlar kafi.